Evet arkadaşlar, tahmin ettiniz mi? Önceki short videomuzda demiştim. Açıyorum arkadaşlar. Hüsniye'miz var burada bir tane. <laughs> Oh, düştü. Kolay çıksınlar. Arkadaşlar, Sherlock Holmes'un kitapları, Bohemia Skandalı, Altı Napolyon, Charles August bilmem ne bilmem ne vakası, Mühendisin Baş Parmağı ve bakır renkli kayınlar var. Şimdi futbolcu kartı aldım kırtasiyeden. Bir tanesi buradaki şu gördüğünüz 2,5 lira. Bu 1,5 lira. Bu elimdeki de 1,5 lira. Toplam 5,5 lira tuttu. Bu kutuyu da arkadaşlar sizin için yaptım. Lütfen beğenin. Bakalım birinci şeyimizden ne çıkacak. Evet, ben bu videoyu hazırlamak için çok emek verdim. Bir beğeninizi, bir abonenizi alırım. Bir adet Fenerbahçe'den Bayındır çıktı. Türkmüş adam. Helal olsun dayı oğlu. Bir tane Pellerin çıktı, İtalya. Tamam, bu bir kutuydu. Buraya koyayım. Şimdi 2,5 lira olanı açalım. İçinde 2 mi 3 mü bir şey var. ASMR. Evet. Paketini buraya koyayım. Bakalım ne çıktı. Üçlüymüş. Güzel. Tahmin edin ne çıktığını. Ben açıncaya kadar 5 saniyeniz var. Süreniz doldu. Elmas kart çıktı. Thomas. Ay, düştü. Ah, yine düştü. Elmas kart var. Thomas Müller. Koyuyorum buraya. Gümüş kart var. Ne çıkmış bunda? Sebastian Haller çıktı. Şimdiye kadar bunlar çıktı. Bir de Vinicius Junior çıktı arkadaşlar. Da buraya koyayım. Şimdi son paketimizi açıyorum.
Arkadaşlar bunun ilk videosu var. İsterseniz kanalımdan short videolardan bakın. Videolarına da bakın. O kadar video eklemiş ya, yazayım ben de. Dur bir saniye açayım bunu. Bakayım ne çıktı. Tahmin edin siz de bu arada. Arkadaşlar bir tane gümüş kart çıktı. Jack Grealish. Daha iyi görün. Buraya koyuyorum. Şimdiye kadar bunlar çıktı. Son kartımız ise Akraf Hakemi Hakımı çıktı. Arkadaşlar abone olup like atarsanız bu kitaplardan birini size bir ay sonra gönderirim. Yorumlara ben ilk ben yazanı göndereceğim bir tane.